Bu videomuzla birlikte grammar tips yani dil bilgisindeki ipuçlarına değinmeye çalışacağız arkadaşlar. İlk dersimiz pronouns yani zamirler ve zamirler konusuna dahil olabilecek tüm konuları burada çalışmaya gayret edeceğiz. Şimdi ilk konumuz şöyle: possessive adjectives. Öncelikle bu terimin ne olduğunu hemen şuraya bir yazalım. Bakın, possessive, possess fiilinden türeme bir kelimedir. Ya da şöyle diyelim, own fiiliyle de eş anlamlıdır ve sahip olmak anlamına gelir. Şimdi adjective kelimesine baktığımızda ise sıfat olduğunun e, Türkçe karşılığını görüyoruz. Peki sıfat nedir? Bir ismin önüne gelip o ismi tanımlayan, niteleyen bir kelimedir. O zaman burada neyden bahsediyoruz? Sahiplik sıfatlarından bahsediyoruz. Peki bunlar nedir? My, your, his, her. Hatta devam edelim burada. E, their veya our gibi devamına mutlaka bir isim alan tekil veya çoğul. Yani burada hemen bu ikisini de yazalım. Buradaki noun singular da olabilir arkadaşlar, plural da olabilir. Yani tekil ya da çoğul olabilir. Şimdi burada ne diyor bize bakın? Possessive adjectives yani bu e, parantez içinde yer alan bu kelimeler are always followed by a noun. Her zaman bir isim tarafından takip edilirler diyor. Örnekte şöyle. You should think about your career. Şimdi e, düşünmelisin diyor. Bakın, should biliyorsunuz bir öneridir, bir tavsiyedir. Peki neyi düşüneceksiniz? Think about. E, yani e, bir şey hakkında. Peki ne hakkında? Your career. Bakın, buradaki your bizim için bir possessive adjective konumundadır. Career ise e, tekil halde kullanılmış bir isimdir. Your career bir sıfat tamlaması olur diyelim ve possessive adjective'e bir örnek vermiş olalım. Devam ediyoruz. Şimdi burada ise possessive pronoun çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi az önceki e, possess fiilini yani e, ya da own fiilini yine aynı şekilde yazalım buraya. Own neydi? Sahip olmaktı. Şimdi yine sahiplikten bahsediyoruz ama bu sefer pronoun'dan bahsedeceğiz. Peki pronoun nedir? Zamirdir. Peki zamir ne yapar arkadaşlar? Bir isim e, ismin yerine geçer. Yani artık o isim tekrar kullanılmaz. Yani az önce şöyle bir durum vardı değil mi? İşte my, işte nokta nokta nokta. Burada bir noun vardı. Şimdi şunu yapıyor. Diyor ki buradaki ismi kullanma. Buradaki sahiplik sıfatından da vazgeç. Bu ikisini birleştirerek bir tane pronoun oluştur. İşte my nokta noktadan yeri, e, ziyade mine, yours, his, hers veya yine devam edelim, ours veya theirs gibi hani e, sahipliği bir zamirle ifade et diyor. Peki bize ne diyor burada şimdi bakın? Are never followed by a noun. Asla bir isim tarafından takip edilmez. Az önceki e, cümlemizde ne diyordu bakın, burası bizim için çok çok önemli. Her zaman bir isimle takip edilir ama burada asla bir isim gelmeyeceğini söylüyor. Şimdi this is not my telephone. Öncelikle şunu söyleyelim, bakın diyor ki bu benim telefonum değil diyor. Burada bir possessive adjective var değil mi? Hemen bunu buraya yazalım. Possessive adjective neden? Çünkü devamında bir tane noun gelmiş. Ama devamında bakın cümlenin ne diyor? Mine is in my bag. Şimdi bu benim telefonum değil, Mine, yani aslında my telephone demeye çalışıyor. My telephone is in my bag. Şimdi o zaman şunu diyeceğiz bakın. Not mine telephone demiş. Neden? Çünkü burada bir zamir var. Zamir ne yapıyordu? İsmin yerine geçiyordu. O zaman tekrar buradaki telephone noun'unu kullanabilir miyiz? Hayır. This is not my telephone. Mine is my, in my bag. Buradaki mine kelimesinin de hemen açılımını yazalım ve bir sonraki dersimize geçelim. My telephone olarak yazılması burada doğrudur. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım bize burada ne veriyor arkadaşlar? Reflexive pronoun veriyor. Şimdi reflexive pronoun ne demektir? Öncelikle bundan bahsedelim. Dönüşlü zamirlerden bahsediyor. Dönüşlü zamir. Şimdi bu e, bize hani isim olarak çok büyük bir şey ifade etmeyebilir. Ama özellikle self kelimesini e, ya da ekini daha, e, daha doğrusu e, bize hatırlatır. Şöyle ki bakın ne diyor bize açıklamasında. If the subject and object of the verb are the same, then we use a reflexive pronoun. Bize söylediği şey şudur bakın arkadaşlar. Bir, bir eylemden bahsediyoruz. Bir cümledeki eylem. Bu eylemi yapan kişi yani doer. Hemen bunu yazalım. Bakın eylemi yapan kişi doer olarak ifade edilir. Ve bu eylemden etkilenen kişi yani buradaki object, yani biliyorsunuz bir eylemden etkilenen her zaman bir nesne veya bir kavram veya bir durum mutlaka vardır. Şimdi doer ve object yani hem işi yapan hem de işten etkilenen kişi aynı kişi ise bakın same diyor. Aynı kişi ise o zaman biz ne yaparız? Reflexive pronoun kullanırız. Şimdi bakalım. My father was talking to himself when I entered the room. Şimdi buradaki when'le başlayalım. When nedir? Zaman cümlesi yani zarf cümlesini bize verir. Ben ne yaptığımda? When I entered the room, odaya girdiğimde. Peki odaya girdiğimde my father was talking to himself. Babam konuşuyordu. Peki kimle konuşuyordu? Yani bu konuşma işini yapan kim? Öncelikle bunu, bunun cevabını verelim. My father. Yani aslında doer veya subject. Aslında burada çok net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Peki bu işten yani talk işinden etkilenen kim? Yine kendisi. O halde arkadaşlar bakın zaten himself ne demek? Kendisi demek. Şimdi babam kendisi kendi kendine konuşuyordu ben odaya girdiğimde. Yani buradaki talk eyleminin hem subject'i, az önce yukarıda söylediğimiz gibi buradaki eylemin hem subject'i hem de object'i aynı kişi olduğunda biz buna reflexive pronoun kullanımını gerekli görüyoruz. Şimdi burada e, tabii himself var ama devamında şunu da yazabiliriz arkadaşlar bakın. Herself yine hani bir kadın için kullanılabilir. Itself e, burada cansız bir nesne, nesnenin e, fiilinin hem öznesi hem de nesnesi kendisi olduğunda itself kullanılır. Çoğullara geçtiğimizde Ki burada hemen yourself'i de ekleyelim. Yourself biliyorsunuz tekil haliyle kullanılıyor ama yourselves olursa işte orada çoğul haliyle kullanıldığını biliyoruz. Şimdi çoğullarda bir de şöyle bir durum oluşuyor. Bunu da hatırlatmak lazım. Ourselves veya theirselves gibi e, konulardan bahsedebiliriz. Yani reflexive pronounları buraya eklemiş olalım. Devam ediyoruz. Şimdi geldik. Burada bakalım nasıl bir açıklama veriyor. In order to emphasize the subject or the object of the verb, we use a reflexive pronoun. Şimdi burada yine arkadaşlar bir dönüşlü zamirin kullanımından bahsediyor. Ama burada bir vurgudan bahsediyoruz. Bakın, emphasize ne demektir? Vurgulamak. Peki vurgulamak amacıyla diyor. In order to veya sadece to diyelim buna. Amacıyla anlamını verir. Hemen buraya da bunu yazalım. Vurgulamak amacıyla. Peki neyi vurgulamak amacıyla? The subject or the object of the verb. Yani bir eylemin e, öznesini veya nesnesini vurgulamak amacıyla we use a reflexive pronoun. Biz dönüşlü zamir kullanırız. Şimdi diyor ki bakın, John himself told me this, this story. Şimdi e, John burada e, ne yapmış? Bakın, John told me this story. Buradaki cümle yapısına baktığımız zaman ki İngilizce'deki cümle yapısı sıvı ağ şeklindedir. Bunu birçok yerde anlattım ama yine anlatayım. Şimdi bize ne der arkadaşlar? Öncelikle bir e, özne kullanılır. Özneden sonra yüklem vardır ki şu noktada bakın tam da şu yuvarlak için aldığım bu çarpı noktasında bir yardımcı fiil veya modal gelebilir ama burada gelmemiş. Bakın öznenin sonrasında bir fiil gelir. Şimdi öznemiz ne? John. Burası subject. Fiilimiz ne? İkinci haliyle kullanılmış bir tell fiili. John anlattı veya söyledi. Şimdi object. John ne söyledi ve kime söyledi? Burada tabii object buradaki kişi. E, tabii burada hemen onu da yazalım. Bakın bu bir object pronoun'dur. Yani nesne konumunda bir kişiden bahsediyoruz. Hemen bunu da yazalım. John bana söyledi. Peki John bana ne söyledi? This story. Bu da direct object'tir arkadaşlar. Şimdi buradaki hani yine bir object'tir aslında. Onu da yazmış olalım. John bana bu hikayeyi anlattı. Şimdi bu konuda acaba biz buradaki himself'i ne olarak görüyoruz? Özneyi vurgulayan bir reflexive pronoun olarak görüyoruz. Bakın emphasize, vurgulamak. John himself told me the story. Yani aslında bana bu hikayeyi John'un kendisi anlattı diyoruz ya. Türkçe'de hani e, şunu bu işi bilmem kimin kendisi yaptı diyoruz ya. İşte biz o kendisi kelimesini e, İngilizce'de reflexive pronoun'u öznenin hemen yanına getirerek bu işi gerçekleştiriyoruz. Şimdi buradaki örneğimiz sanıyorum yeteri kadar açıklandı. Devam edelim. Şimdi burada bakalım nasıl bir açıklamadan bahsediyoruz. We cannot use an indefinite pronoun that starts with any at the beginning of a negative sentence. Şimdi hemen gelelim açıklamamıza. Bakın diyor ki bize, olumsuz bir cümlenin başlangıcında Any ile başlayan belgisiz bir zamiri asla kullanamayız diyor. Tekrar ediyorum. Olumsuz bir cümlenin başlangıcında any ile başlayan indefinite pronoun yani belgisiz zamiri asla kullanamayız. Şimdi indefinite pronoun dediği şey nedir arkadaşlar? Kişinin belli olmadığı, yani burada hemen şunu yaparsınız. Kişi kimdir? Bunun cevabı belli değildir. Indefinite pronoun dediği belgisiz zamir bu şekilde kullanılır. Onun yerine diyor bakın any ile başlayamazsınız cümleye, indefinite pronoun e, kullanamazsınız diyor. Onun yerine we can use the ones that start with no. Onun yerine no ile başlayan e, cümleleri kurabilirsiniz diyor. Yani aslında olumsuz bir cümleye başlayacaksanız ve burada indefinite pronoun kullanmak istiyorsanız e, ya any ile başlayanları değil de onun yerine no ile başlayanları seçersiniz diyor. Şimdi bakın, nobody was sure what to do next. Yani bir sonraki aşamada ne yapılacağına ya da ne yapılacağından nobody was sure. Hiç kimse emin değildi. Şimdi buradaki nobody aslında şunu söylüyor değil mi bize? Hiç kimse diyor ve bir olumsuz cümle oluşturuyor. Ve buradaki sure fiili, emin olmak fiili aslında şuna dönüşüyor bakın. Emin olmamak. Şimdi hemen bunu da yazmış olalım çünkü cümlemiz olumsuz bir cümleye dönüştü. Şimdi tekrar edelim burayı. Hiç kimse was sure, hiç kimse emin değildi. Peki neyden? What to do next. Bir sonraki aşamada ne yapacağından veya ne yapılacağından. Burada ne demiş bakın not olarak? Hatta bize şunu söylüyor. Hani sakın diyor bunu kullanma. Anybody wasn't sure what to do next. Yani burada hiç kimse e, emin değildi gibi bir cümleye başlamayın diyor. Cümlenin öznesini no ile başlatın diyor bize. Devam ediyoruz. We can use an indefinite pronoun that starts with any at the beginning of a positive sentence. Şimdi arkadaşlar bakın bir sayfa geri dönüyorum. Az önce ne demiştik burada? Olumsuz bir cümleye any indefinite pronoun ile başlamayın, onun yerine no ile başlayın dedi. Ama bunu olumsuz cümlenin başlangıcı için söyledi. Şimdi gelelim buraya. Burada ne diyor bakın? Positive sentence, yani olumlu bir cümlenin başlangıcında, bakın olumlu positive sentence'ın başlangıcında any ile başlayan bir indefinite pronoun kullanabilirsiniz diyor. Yani indefinite buradaki belgisiz zamir bu defa any diyor ki bana bunu kullanabilirsin. Bunda sıkıntı yok çünkü pozitif cümle kuruyorsun diyor. Anybody at the office can help you with that. Şimdi burada any pozitif cümlede ne anlama geliyor? Bir de buna değinelim arkadaşlar. Şimdi any özellikle e, hemen şunu düzeltelim. Burada anybody demiş. Hatta buradan yola çıkalım. Ee, burada gördüğünüz gibi hani iki tane kelimemiz var aslında değil mi? Hani bileşik kelime şeklinde. Any olumsuz cümlede arkadaşlar every anlamına dönüşür. Bakın bunu sakın unutmayın. Any olumlu cümlede every anlamına dönüşür. Burada bize şunu söylüyor. Ha, Türkçe'ye çevirdiğinizde her ya da herhangi gibi iki tane anlamını hemen buraya da yaz- yazalım. Şimdi bu cümleyi Türkçe'ye çevirdiğinizde şunu söyler bakın. Anybody at the office can help you with that. Şimdi modal nerede? Burada. Modal öncesi nedir? Subject yani özne. Ofisteki herkes veya ofisteki herhangi biri Can help you, sana yardımcı olabilir, with that, o konuda. Şimdi demek ki aslında ofisteki herkes veya ofisteki herkesi kastederek herhangi biri size bu konuda yardımcı olabilir dedik ama ne yaptık? Pozitif cümle kurduk. Yani olumlu bir cümle kurmuş olduk. Devam edelim. The indefinite pronouns that start with no come before the indefinite pronouns that start with any. Şimdi burada e, bize söylediği şey şudur. Eğer siz hem no hem de any ile başlayan indefinite pronounlar kullanacaksanız burada no ile başlayanı mutlaka any'den önce kullanmalısınız diyor. Tekrar ediyorum bakın. Indefinite pronoun kullanacaksınız kuracağınız cümlede. Hem de e, hem no ile e, başlayan bir indefinite hem de e, yine indefinite kullanacaksınız ve aynı cümle içinde any ile başlayan da yer alacak. Ve bize diyor ki any ile başlayandan önce no ile başlayanı kullanın diyor. Şimdi bize verdiği örnek şöyle. Nobody said anything to the chairman. Chairman ne demektir arkadaşlar? Başkan demektir. Bir diğer anlamı da president'tır. Şimdi hemen Türkçe karşılığını da yazalım başkan diye. Burada ne diyor bize? Hiç kimse söylemedi. Hani ne demiştik az önce? No ile başladı. Zaten olumsuz bir cümle yaptı. Buradaki said e, söylemek yerine söylememek anlamını kazandı. Kimse, bakın hiç kimse söylemedi. Peki hiç kimse ne söylemedi? Hiçbir şey. Peki kime? To the chairman, yani başkana. Şimdi bize ne demiş? Not anybody said nothing to the chairman. Şimdi anybody said nothing olduğunda arkadaşlar bu bir kere kuralsız bir cümle oluyor. Neden? Çünkü az önceki, yani bir önceki sayfaya gittiğimizde pozitif cümle kurarken any ile birlikte bir e, cümle başında bir kelime kullandığınızda her ya da herhangi anlamını kazanırdı. Ama burada anybody said nothing hem e, buradaki nothing'den dolayı, çünkü zaten bu sıralamanın yanlış olduğunu bize çok net bir şekilde söylüyor burada. No, any'den önce gelir diyor. E, hem de e, burada herhangi biri e, söyledi hiçbir şey. Yani herhangi biri hiçbir şey söyledi gibi bir Türkçe anlam çıkıyor. Hem kural hem de anlam bakımından yanlış oluyor toplamını söyleyecek olursak. Devam edelim. When an indefinite pronoun is the subject of the verb, the verb is used in singular form. Şimdi bakın burada fiilin tekil ya da çoğul olmasından bahsediyoruz. Bakın tekrar edelim. Fiilin tekil olması kuralını aslında anlatıyor bize burada. When an indefinite pronoun, yani belgisiz bir zamir, bir fiilin öznesi olduğunda, yani fiili gerçekleştiren doer olduğunda, yani bu fiili gerçekleştiren, bu, bu fiili hayata e, geçiren kişi olduğunda bu fiil mutlaka ne diyor bakın, singular, yani tekil olmak zorundadır. Şimdi belgisiz dediğimiz neydi? Anybody, nobody, everybody gibi e, kelimelerdi. Yani every, every, no, any gibi kelimeler devamında işte body aldığında veya day, mesela every day diyelim gibi. Bunları düşündüğümüzde bunların belgisiz olduğunu düşüneceğiz. Nobody was Happy with the results. Şimdi buradaki fiile bakıyorum. Verb. Verb ne burada? Was. Neden? Çünkü bu bir durum, değil mi? Hani eylem fiil yerine durum fiil ifadesi. Peki nobody was demiş. Was neyle kullanılır arkadaşlar? Şimdi hemen geçmişe gittiğimizde he, she ya da it zamirleriyle birlikte past simple'da veya hemen onu da yazalım. Past simple'da veya past continuous'ta yardımcı fiilim benim nedir? Was'dır. Peki he, she, it tekil midir? Elbette ki. Nobody dediğinde, yani hiç kimse dediğinde indefinite pronoun kullanmış mı? Kullanmış. Peki bize kural ne diyor? Indefinite pronoun no, e, no ise veya herhangi bir indefinite pronoun kullanıldıysa bir cümlede o cümlenin yardımcı fiili tekil olmalıdır. Was gibi, is gibi, has gibi. Bu şekilde düşünmek lazım. Mesela am is are'da is olur. E, was were'de was olacaktır. E, have has'de has olacaktır gibi. Bunları düşünmek gerekiyor. E, cümlenin anlamına baktığımızda nobody was happy with the results. Hiç kimse sonuçlardan mutlu değildi anlamını e, kazanmamız gerekir. Şimdi devam edelim bir sonraki cümlemize, açıklamamıza. Plural or masculine forms of pronouns are used in order to refer to an indefinite pronoun that ends with body or one. Şimdi burada arkadaşlar bakın açıklamamız şu olacak. Bir indefinite pronoun düşünelim. Mesela burada some olsun veya no olsun veya every olsun. Bu önemli değil. Bunlar eğer body ile bitiyorsa veya one'la bitiyorsa, yani şöyle düşüneceğiz. Somebody, someone, nobody, no one, everybody, everyone gibi. Şimdi bize diyor ki burada çoğul ya da erkek yapıda olan zamirler are used, kullanılırlar. Ne için kullanılıyorlar? In order to refer to an indefinite pronoun. Yani e, belgisiz zamire refer etmek amacıyla kullanılıyormuş bu zamirler. Yani çoğul ve maskulinler. Burada da that ends with body or one ve burada da şunu söylüyor. Yani bu indefinite pronoun'un da body ya da one kelimeleriyle bitmesi gerektiğini söylüyor. Şimdi bakın ne diyor bize örnekte. If somebody calls me while I'm out. Ben dışarıdayken biri beni ararsa, bakın somebody, if somebody, bu bir koşul cümlesi değil mi? If ile birlikte koşul cümlesi olduğunu anlıyoruz. Hemen buraya yazalım conditional, koşul cümlesi. Peki şimdi burayı tekrar edelim. Eğer birisi ben dışarıdayken, when I am out, ben dışarıdayken calls me, beni ararsa, tell them ya da him. Şimdi burada somebody diye kastettiği şey demek ki çoğul olarak karşımıza çıkabiliyor. Veya him diyor bakın. Neden? Çünkü bize dedi ki sen bu indefinite pronoun'un e, sonu body veya one'la bitiyorsa, aynen şuradaki ö, e, özne örneğinde olduğu gibi bunun pronoun'unu yine aynı şekilde masculine formda veya plural formda kullan dedi. If somebody calls me while I'm out, ben dışarıdayken birisi beni ararsa, tell him veya tell them, ona veya onlara de ki that I'll be back by noon.
Ee, yani öğlene kadar. Noon dediği şey burada öğlendir arkadaşlar. Hemen onun altını çizelim ve buraya yazalım. Öğlen vaktini kasteder. Öğlene kadar geri döneceğimi söyle ona diyor. Şimdi them ya da him. Burayı tekrar e, son kez bir söyleyelim. Öznemiz body ile bitti veya one'la bitti ve biz bu öznenin pronoun'unu e, bir sonraki e, yapıda masculine form yani him gibi düşüneceğiz veya plural form yani çoğul yapıda düşüneceğiz ve bu şekilde kullanacağız diyerek bir sonraki açıklamamıza geçelim. Şimdi burada possessive pronoun'a bir örnek vermiş. Bakın, a possessive pronoun mine, yours, his, hers gibi is used in structures similar to a friend of mine. Şimdi burada a friend of mine diyor, possessive pronoun, yani benim arkadaşlarımdan biri diye ifade edilir ya da benim bir arkadaşım diye ifade edilir aslında a friend of mine. Burada ne diyor? Everybody likes those green eyes of hers. Şimdi burada her green eyes da denilebilirdi. Şurada hemen e, likes diyelim. Her green eyes. Bu en basit yapıdaki cümledir ve aynı anlama gelir. Herkes sever onun yeşil gözlerini. Tamam. Everybody likes those green eyes. Herkes o yeşil gözleri ama kime ait? Onun o yeşil gözlerini sever diye çevirebiliriz. Buradaki hers gördüğünüz gibi bir possessive pronoun'dur. Yanına ne almazdı? Az önce söylemiştik. Noun almaz. Yani bir isim almazdı. Bunu da mutlaka hatırlamamız gerekir. Devam ediyoruz. Şimdi geldik others. Others acaba nedir? Ne için kullanılır? Buna bir bakalım. Others is a pronoun. Bakın, others öncelikle bir zamirdir diyor. Hemen buradaki pronoun'un üstüne ne olduğunu yazalım. Others bir zamirdir. And cannot be used before a noun. Ve bir isimden önce kullanılamaz. In such a case, other is used. Şimdi bakın, others bir zamirdir ve isimden önce kullanılamaz çünkü zaten ismin yerini, ismin yerini alacak. Yani hemen bir tane geri dönüyorum arkadaşlar. Bakın, burada hers eyes dendi mi? Hayır denmedi. Neden? Çünkü zamir bu, değil mi? Zamir olduğuna göre yanına isim alacak mı şu noktaya? Hayır, almayacak. Aynı şey others için de geçerli. Başkaları ya da diğerleri anlamını kazanır. Hatta onu da hemen buraya yazalım. Ee, başkaları diye ve diğerleri diye. Hemen bu noktaya e, bu iki açıklamayı yapmış olalım. Bunlar arkadaşlar kesinlikle devamında bir isim almazlar. In such a case, böyle bir durumda other is used. Yani others yerine other kullan diyor. Yani other'dan sonra bakın bize diyor ki other'dan sonra mutlaka bir noun getirebilirsin veya nouns, yani tekil veya çoğul halde bir isim getirebilirsin. I don't know whether the other students in my class passed the test or not. Şimdi burada bir isim cümlesi var arkadaşlar. Bilmiyorum diyor. I don't know'la başlıyoruz. Şimdi burada ne var? Hemen o yapıyı da söyleyelim. Whether or not yapısı var. Yani olup olmadığını bilmiyorum. Peki ne olup olmadığını? The other students in my class passed the test or not. Ee, sınıfımdaki diğer öğrencilerin Testi geçip, bakın, passed or not. E, testi geçip geçmediklerini bilmiyorum diyor. Ama bize ne demiş bakın, not the others students. The others'la birlikte students kullanmayın diyor. Sakın bunu yapmayın çünkü the others demesi yeterliydi. Zaten bu bir zamirdi. Ama ne yapmış bakın, bir e, burada other'ı kullanıyor ve devamında bir isim getiriyor. Demek ki aslında bu noktada arkadaşlar e, hemen şunu da söylemek lazım. Other bir cümlede zamir veya sıfat olarak görev alır arkadaşlar. Hemen bunu yazalım. Şimdi devamında bir noun geldiğinde bu ne olacak? Bir sıfat olacak, değil mi? Çünkü bir ismi niteliyor. Şimdi other students dediğinde burası ne olacak arkadaşlar? Bir sıfat tamlaması olacak. The other students. Şimdi ben bilmiyorum diğer öğrencilerin, sınıfımdaki diğer öğrencilerin testi geçip geçmediklerini. Buradaki diğer öğrencileri nitelediği için other artık bir sıfat olarak, yani bir adjective olarak görev almakta. Şimdi son kez şunu söyleyelim. Others students yerine other students kullanın diyor bize ve others'ı lütfen tek başına kullanın, arkasından bir isim getirmeyin dedi. Çünkü kendileri bir zamir olarak görev alıyorlar. Devam ettik. Son sayfadayız arkadaşlar bu videomuz için. Şimdi geldik another'a. Another'ın açıklamasına geçmeden önce arkadaşlar şunu söyleyelim bakın. An other. Yani aslında şöyle bir diğer gibi düşünülebilir. Bu bir. İkincisi, another'ın more gibi bir anlamı da vardır. Hani e, another'dan sonra gelen bir isim hani bir tane daha anlamını verir. Şöyle bir diğer diye de çevirebiliriz veya başka bir cümlede başka bir anlamda bir tane daha anlamını da kazanabilir. Hatta şöyle yapalım bakın, buna bir diyelim, buna da iki diyelim. İki farklı anlamı barındırabilir another kelimesi. Şimdi gelelim açıklamaya. Another is followed by a singular noun. Şimdi another dediğine göre az önce ne demiştim bakın, bir diğer. Şimdi an'den aklınıza gelsin. Hani e, telaffuza göre e, biz burada bir e, ünlü harf kullanıyorsak orada ne oluyordu? Hani E N yapısında an tercih ediyorduk. Şimdi burada da bir olduğunu unutmayın arkadaşlar. Another'ın e, singular noun, yani tekil bir isim gelmesi gerekir diyor. Arkasından except for structures like five minutes or two months. Şimdi burada e, bize söylediği hani five minutes gibi, two months gibi yapılar hariç diyor. Bakın except for. Bu tür yapılar hariç. Şimdi bunlara birer tane ünlem işareti koyalım. Neden? Çünkü bunlar bir tane daha ya da daha fazlasını, yani more anlamını kazanıyorlar. Bakın, I have another question for you. Sizin için bir diğer sorun var diyor. Yani aslında benim e, size sorulacak e, daha fazla sorun var gibi ya da bir başka sorun var gibi düşünülebilir. Bu bir. E, another questions burada hani az önce de söylemiştik, an other olduğu için çoğul ekini kullanmayın demiş parantez içinde. Tamam, bunda hiçbir sıkıntı yok. I need another ten minutes to finish my essay. Şimdi bakın bize diyor ki essay, yani bu e, makaleyi veya denemeyi, essay biliyorsunuz writing sınavıdır özellikle, hani yazı sınavıdır. Şimdi e, bunu bitirebilmem için I need, ihtiyacım var. Neye ihtiyacım var? Another ten minutes. Yani on dakikaya daha ihtiyacım var. Bakın burada şunu da yapabilirsiniz. Ya ten minutes more yazarsınız. Tamam mı? Ya da another ten minutes yazarsınız. Bu kadar net bir e, açıklamadır aslında. Another ten minutes bu bir kalıptır. Hani az önce söylediği gibi hani except for dedi ya, şu yapılar haricinde bakın structures. Bu yapılar haricinde another mutlaka singular noun'la takip edilir. Şimdi son açıklamamızı yapalım ve videomuzu kapatalım. I need another ten minutes. Benim on dakikaya daha ihtiyacım vardı demektir. Buradaki more anlamını kazanır. Ya da şunu da diyebilirsiniz. Benim bir on dakikaya daha ihtiyacım var. Türkçe'de aynen böyle kullanılıyor arkadaşlar. Hani bir, bir üç aylık süreç diyoruz mesela. Bir, bir yıllık on iki aylık süreç diyoruz. İşte bizim kastettiğimiz şey Türkçe'de tam olarak bu şekilde karşımıza çıkıyor. I need another ten minutes to finish my essay. Yazımı veya işte essay'imi bitirmem için benim bir on dakikalık sürece daha ihtiyacım var veya on dakikaya daha ihtiyacım var gibi birkaç farklı çeviri yapabilirsiniz. Son kez şunu söyleyelim. Another more anlamında kazanabilir. Bir diğer veya bir tane daha anlamlarını cümleye göre kazanır ki bu iki cümle aslında bize bir ve iki numaralı açıklamaları veriyor diyelim ve bir sonraki e, açıklama videomuza, ipucu videomuza geçelim.